Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep Berk ile. Bu arada bu benim ana sınıfından ikinci sınıfa kadar bir arkadaşım.
Evet.
Üçe geçiyoruz artık değil mi?
Evet.
Çok az kaldı. Kitaplar bitiyor. Ee, boyama yarışması yapıyoruz arkadaşlar.
Şu kalemler, kurşun kalemler de var.
Her, önce ka- kalemlerimizi alıyoruz. Aman kırık kalem çıktı. Aldım ben şuradan bir tane kalem. Hı. Sizler için yapıyorum bu küçük kağıda resmi. Normalde büyük yaparım ben, değil mi? Hadi bakalım.
Bekle bekle ben.
Siz de yorumlara yazın hemen bakın. Hangisininki daha güzel? Zeynep Berk'inki mi? Benimki mi? En, e, yani şöyle olacak. İlk önce yazacaksınız. Diye, diğer, diyeceksiniz ki ne? Zeynep Berk diyelim. Zeynep dediniz. Bir baktınız ki ne? O kazandı. Ben size yazarım inşallah.
Tahmin edeceksiniz yani.
Başladın mı yoksa?
Başlamadım.
Heh. üç, iki, bir, başla. Nasıl yapacağım?
Boyayacağız değil mi bir de?
Evet ya. Ama önce göstereceğiz yani. Ay, arkadaşlar çok meraklıyım. Ay arkadaşlar şu an o kadar çok zorlanıyorum ki. Of ya çocuk benden güzel yapıyor var ya. Göstersene bir arkadaşlarına. Bir arkadaşlarına gösterir misin?
Görünüyor mu?
Gözüküyor gözüküyor. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Şimdi kendiminkini de göreceksiniz. Merak etmeyin.
Ben de boyamaya geçiyorum.
Seninki nasıl falan diye hemen istiyorsunuz biliyorum ben.
Benimkinin aynısını çizme.
Hayır. Sakın sen de benimkinin aynısını çizme bak.
Ben nasıl çizeyim? Ben daha yeni çizdim ya.
Arkadaşlar bu arada e, bir yanlışlık oldu. Ben yeni bir kağıt, kağıt alacağım. Benim kağıdım yırtıldı ya. Tırın tırın tırın.
Hala mı yırtıldı?
Evet yine yırtılıyor. Yepyeni bir kağıt. Hemen yapıyorum. Çok zor bu arada.
Bana bir tane kağıt versene. Masaya boya geçiyor. Rumeysa, bana bir tane boya ver.
Kağıt mı boyama?
Kağıt. Bu arada videoda sen gözükmüyorsun.
Niye arkadaşlar? Zeynep yine iş başında, kendisi daha da güzel. Hemen ben de çekeceğim. Ya.
İstiyorsan yer değiştirek.
Tamam yeter bu kadar değil mi arkadaşlar? Hı. Arkadaşlar resmimi görebilirseniz sevinirdim ama şu an göstermeyeceğim size. Hadi iyice de meraklanın. Meraklanın yani. Buna utanılacak bir şey yok. Meraklanırsınız o kadar. <laughs> Siz o kadar çok meraklandıracağım ki. Ama resmim biraz kötü oldu ya. Bu ne?
Ben bakabiliyor muyum?
Ne?
Senin resmine.
Arkadaşlar çocuk boyamaya geçmiş ya. Ben daha bisiklet yapmaya çalışıyorum ya. Daha kulübe, kulübeyi yeni yaptım arkadaşlar.
Elime boya geçti.
Çimleri yaptım. Ee, bir de şeyleri yaptım.
Çitleri boyayacağım.
Güneşleri yaptım. Daha boyamadım ki hiçbirisini. Bir tane de skuter yaptım. Tamam, bunlar bana yeter. Çit yapayım.
İstediğimiz renkte çit yapabiliyoruz değil mi?
Evet.
Tamam ben
Arkadaşlar şu an belli oldu galiba yarışmanın galibi. Ben hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü sanki süreliymiş gibi hissediyorum. <gasps> Bu ne?
Ne oldu?
Gösterebilir miyim arkadaşlar? Bu ne? Bir şey benzettiniz mi arkadaşlar şuradaki uçan şeyi? <laughs> Çit yapmaya çalıştım. Bu ne? Arkadaşlar ben yine siliyorum. Yine yine yine. Silinmiyor ya. Bu silgi de silmiyor. Tamam arkadaşlar. Hiç sorun değil. Ben çitimi yapmam.
Hayır, şimdi yarışmada olmasak Rümeysa'ya ben, benimkini boyatacağım. Ben onunkini çizeceğim.
Hmm. Of ya. Evet arkadaşlar bugün.
Kırmızı lazım bana. Ya da yok.
Arkadaşlar ben böyle bir resim görmüyorum. Gözüm kör oldu.
Güzel ya.
Arkadaşlar ben çitleri şöyle yaptım ya. Bir dakika. Şunu yapmamış.
Güzel Rümeysa, güzel çiziyorsun.
Göstereyim arkadaşlar. Dibinden dibinden. Dur, dur. Çitlerimi ancak böyle yapabilirim arkadaşlar.
Ver bakayım. Güzel çiziyorsun ya.
Bir dakika başka böyle minak minak yuvarlaklar çizmeye çalışıyorum şu an. Ay, çitlerin üzerine yuvarlaklarımızı da çizmeyi unutmayalım. Biraz da hızlı olacağız çünkü dakikamız şu an kaç dakika olmuş? Oo, beş dakika arkadaşlar. beş dakikada olmaz. Oo, çok fazla. Şimdi boyamaya geçtik. Bırak bırak. Boyama. Çocuk boyamaya başlamış benim yerimde. Önce yerleri boyayacağım. Bir dakika altına kağıt alayım. Çünkü çitler olmuyor. Ay. Zeyno senin ilk yapacağın kaldı.
Arkadaşlar şu fıstıklığa bakın.
Hani gösterir misin? Ay ya canım ya. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar ben başladım bile. Hmm, şimdi çok kafam karışıyor.
Şu renk yapacağım ya.
Şöyle yapacağım.
Dağların üstünden.
Arkadaşlar kırmızı da turuncu boyadı ya. Hmm, alt tabanını şöyle pembeyle boyayacağım. Boyamıyor arkadaşlar pembe. Amanin.
O pembe bozuk.
Bozuk mu? Şöyle azıcık boyadı arkadaşlar. Artık nasıl kabul edeceksiniz? Evet arkadaşlar. Çok az kaldı resmimin bitmesine. Pembem var mı başka? Ha, rujum var. Rujunu da kullanabiliriz. Bu ne? Kızım. Kızım. Düş.
Onu yatay bir şekilde sür. Hiç kaldırmadan. Kız rujumu bitirdin.
Rujun yoktu ki zaten.
Simini bitirdin işte. Hem o boya değil.
Aman.
Kızım o boya değil. Rujumu kullanıyor arkadaşlar ya. Bu ne saçmalık.
Neyse. Bu ne?
Ne ne? O oynama ya kızım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu çok şapşik bir şey.
Bir de rujum simli diye. Bakar mısın?
Ne?
<laughs> Kendim yaptım.
Kıskandırdı beni. Kendin. Hasret.
Hasret. <laughs> Aa, hayır, elim battı ya.
Ne ara yaptıysan. Hayır ya.
Bu ne?
Mahvolduk. Benim de elim battı. Üstelik resmim de battı benim.
Yo, resmim batmamış. Boyuyor mu?
Neyse. Şöyle. Eteği arkadaşlar hangi renk boyamalıyım? Yeşil mi? Turuncu mu? Kırmızı mı? Ben turuncuya boyuyorum hemen. Arkadaşlar daha ben bulutlarımı boyamadım ama pembe rengin var mı kızım senin?
O şu var.
O boyuyor mu pembeye? Pembe değil mi?
Şuraya bak, şuraya, şuraya. Buraya da ne?
Evet pembeymiş, güzel o zaman. Hops, hops, hops.
Şu an gökyüzünü boyuyorum. Birazdan göstereceğim size.
Arkadaşlar ben buraya bir yazı yazacağım pembeyle. Göreceksiniz.
Rümeysa şuna bak. Rümeysa kaçırıyorum bu güzelliği. Rümeysa. Pembeyi bana verir misin?
Ay ay.
Bir dakika.
Wow.
Tembel tenekeler. Ne yapıyoruz? Tembel tenekeler.
Arkadaşlar.